Hoş geldiniz. Yine bu Rabbin bayramlarının dizisinde devam ediyoruz. Ve bugün özellikle Fısıh Bayramı üzerinde duracağız. Ben Luka 22'den okumak istiyorum. Çünkü Mesih'imiz bu bayramı kutlayarak Rabbin sofrası dediğimiz kurdu. Fısıh Bayramı'nın kesilmesi gereken mayasız ekmek günü geldi. Bu Luka 22, 7. ayeti. Fısıh kurbanın kesilmesi gereken mayasız ekmek günü geldi. Hatırla, mayasız ekmek bayramı aslında Fısıh Bayramı'ndan sonraki günde başlamış olması lazım. Ama takvim, ama ayarlamalar, bazı bilmediğimiz şeyler var. Bu zamanki kahinler tam nasıl hesapladıklarını o kadar kesin bilmiyoruz. Şimdi İsa Petrus'la Yuhanna'yı gidin fısıh yemeğini yiyebilmemiz için hazırlık yapın diyerek önden gönderdi. Bu hazırlık da hem yemeğini hazırlayacak ama ondan önce odada hiç eski bir mayı kalmasın diye, eski bir ekmek varsa, eski mayalı bir başka şey varsa onu kaldırmaları lazım, temizlemeleri lazım. Ona nerede hazırlık yapmamızı istersin diye sordular. İsa onlara bakın dedi. Kente girdiğinizde karşınıza su testisi taşıyan bir adam çıkacak. Adamı gideceği eve kadar izleyin ve evin sahibine şöyle deyin. Öğretmen, öğrencilerimle birlikte fısıh yemeğini yiyeceğim konuk odası nerede diye soruyor. Ev sahibi size üst katta döşenmiş büyük bir oda gösterecek. Orada hazırlık yapın. Eski mayadan arındırılmış olsun ve yemeklerimizi hazırlayın.
Şimdi bu ilgimi de çekiyor. Bu su testisi taşıyan bir adam çıkacak. Adamı gideceği eve kadar izleyin. Benim eski dostum Guy Leduc bu adamda bir şey gördü. Yani su testisi taşıyan adam bir burçta da var, yıldızlarda da var. Ve bu da su gelecek olan çağını gösteren adam. Su nedir? Su hayattır, su barıştır, su berekettir, su nimettir. Aquarius çağı da deniliyor. Yani bu adamı takip et, adamdır ama daha büyük şeyler de işaretleyebilir. Evet, bir su gelecekti, o da hayat suyu olan kutsal ruh. İsa Mesih'in fısıh kurbanının sayesinde kutsal ruh gelmek üzereydi. Bu da İsa'nın duyurduğu Tanrı'nın egemenliği yakındır. Şimdi çok yakındır. Şimdi bu odada diyor, onlar da gittiler, her şeyi İsa'nın kendilerine söylediği gibi buldular ve fısıh yemeği için hazırlık yaptılar. O odada. Yemek saati gelince İsa elçileriyle birlikte sofraya oturdu ve onlara şöyle dedi: ben acı çekmeden önce bu fısıh yemeğini sizinle birlikte yemeyi çok arzulamıştım. Size şunu söyleyeyim, fısıh yemeğini Tanrı'nın egemenliğinde yetkinliğe erişeceği zamana dek bir daha yemeyeceğim. Ve burada biraz durmak istiyorum. Fısıh yemeğini bir daha yiyecektir diyor. Tanrı egemenliğinde yetkinliğe erişeceği zamana dek bir daha yemeyeceğim. Ama demek o zaman gelince bu fısıh bayram yetkinliğe eriştiğince, yani tamamlanınca, tamamlanacağı zamana dek dipnotuna göre o zaman yiyecektir. Demek bu fısıh bayramı sadece Mısır'dan çıkışını çağrıştırmıyor, andırmıyor. Aynı zamanda ileride olan Tanrı'nın egemenliğinin gelip de tamamlanmasını da Tamamlasına umut veriyor, vaat veriyor, güvence veriyor. Fısıh Bayramı hem arkaya bakıyor hem öne bakıyor. Ve Çardaklar Bayramı'nda aynısını göreceğiz. Sonra kaseyi alarak şükretti ve bunu alın aranızda paylaşın dedi. Size şunu söyleyeyim, Tanrı'nın egemenliği gelene dek asmanın ürününden bir daha içmeyeceğim. Bu Rabbin sofrası değil, bu herhalde ikinci kase. Fısıh ziyafetinde 4 kase vardı. Burada ikisinden okuyoruz. Bu yemeğinin içerisindeyiz. Ve sonra eline ekmek aldı, şükredip ekmeği böldü ve onlara verdi. Bu sizin uğrunuza feda edilen bedenimdir. Beni anmak için böyle yapın. Aynı şekilde yemekten sonra kaseyi alıp şöyle dedi: bu kase sizin uğrunuza akıtılan kanımla gerçekleşen yeni antlaşmadır. Hatırla, antlaşmalar üzerinde olan ders dizimizi hatırla. Bu yeni antlaşmanın kuruluş yemeği, kuruluş ziyafeti. Yeni antlaşma burada kuruluyor ama tabii ki bu kasenin anlamı tamamlanıncaya dek tam kurulmuyor. İsa çarmıha gidecek, kanını gerçekten dökecek ve bir şekilde dirildikten sonra babasının yanında bu kanının ruhsal manasını mı diyelim, bir şekilde kanını Tanrı'nın öz meskeninde sunacaktır. En kutsal yerde ve dolayısıyla yeni antlaşma tasdik edilecektir. Ama burada yeni antlaşmanın kanından bahsediyor ve bu kase onun temsili. Şimdi diyor ama bana ihanet edecek kişinin eli şu anda benimkiyle birlikte sofradadır. İnsanoğlu belirlenmiş olan yoldan gidiyor ama ona ihanet eden adamın vay haline. Elçiler aralarında bunu kimin yapabileceğini tartışmaya başladılar. Şimdi burada bayramlarının bir yan etkisi mi diyorum, bir başka bir anlamı da vardı. Hatırlarsınız Saul Davut'un sadakatinden, kendisine sadık olup olmadığından şüpheleniyordu. Ve dedi, eğer yeni ay bayramıma gelirse, yerini alırsa, oturursa bayram ziyafetinde, o zaman sadık olduğunu bileceğim. Ama gelmeyince işte bu haindir diye karar verdi. Gerçi kendisi haindi. Davut'u birkaç kere öldürmeye kalkıştı. Onun için Davut baktı, gelsem de bu fena olur. Ama bayramlar bir sadakat testi, sadakat sınavı. Çardaklar Bayramı'nda Yuhanna 7. bölümünde millet bölüşüyorlar. Böyle İsa gerçekten Mesih olabilir diye düşünenler vardı. Yok, cinle tutsak, cinle konuşan bir deli olduğunu düşünenler de vardı. Aralarında çok sert tartışma oldu. Bayramda Tanrı'nın kutsallığı var, gerçeği var. Bunu kabul eden var da etmeyen de var. Kefaret gününde onu da okuduk. Yani o günde canını ezmeyen, böyle kendini alçaltmayan, bütün işlerinden elini çekmeyen insan, İsrail'in halkından kesilmesi lazım, aforoz edilmesi lazım, sürgün olması lazım. Artık bizden değildir. Yani bu bayramlar da bir nevi sınavdı. Ve Rabbin sofrası da biraz sınav gibi. Çünkü burada Yahuda bakıyoruz, yüreğinde ihanet taşıyor. Ve 1. Korintliler 11. bölümünde Rabbin sofrası kısmında diyor, kendimizi yargılamamız lazım. Böyle o kefaret gününde olduğu gibi kendimizi yargılamamız lazım ki yargılanmayalım. Çünkü o ekmeği, o şarabı layık olmayan bir şekilde alan insan, böyle yüreğinde hainlik taşırken, tövbekar olmazken, Rab'be bağlı olmazken onu alırsa o ekmeği, o şarabı Tanrı'nın oğlunun bedenini ve kanını bir şekilde hakaret etmiş oluyor ve büyük bir suç işlenmiş oluyor ve ondan da Tanrı'nın cezası da gelebiliyor. Şimdi dolayısıyla bayramlarda bu antlaşmayı yenileme fonksiyonu var.
Gerçek Tanrı halkı kim olup olmadığını görme fonksiyonu var. Üç kere bütün İsrail'in erkekleri Yeruşalim'e tapınağa gelmeleri lazımdı. Fısıh ve mayasız ekmek bayramında, o da ilk ürünler bayramı, o üçlükte gelmeleri lazımdı. Pentekost'ta gelmeleri lazımdı, yazın başında. Ondan sonra sonbaharda Çardaklar Bayramı'nda bulunmaları lazımdı. 3 kere. Bu yasanın gereği. Herkes yaptılar mı? Yok, herkes o kadar sadık değildi. Böyle bir kere gideyim diye söyleyenler de olmuş. Ama fonksiyonu oydu, sadakati denemek. Ayrıca aralarında hangisinin en üstün sayılacağı konusunda bir çekişme oldu. Luka 22, 24, 25. İsa onları ulusların kralları kendi uluslarına egemen kesilirler. İleri gelenler de kendilerine iyiliksever unvanını yakıştırırlar dedi. Ama siz böyle olmayacaksınız. Aranızda en büyük olan en küçük gibi olsun. Yöneten hizmet eden gibi olsun. Hangisi daha büyük, sofrada oturan mı, hizmet eden mi? Sofrada oturan değil mi? Oysa ben aranızda hizmet eden biri gibi oldum. Denendiğim zamanlar benimle birlikte dayanmış olanlar sizlersiniz. Babam bana nasıl bir egemenlik verdiyse ben de size bir egemenlik veriyorum. Öyle ki egemenliğimde benim soframda yiyip içesiniz ve tahta oturarak İsrail'in 12 oymağını yargılayasınız. Şimdi birinci düşüncemize bir dönüş yapıyoruz. Bir egemenlik geliyor. Ve bu egemenlik iki kademe olarak, iki seviye olarak, katlanma olarak geliyor. Birisi Kutsal Ruh'un gelişi. O su testisi taşıyan adam düşün. İsa Mesih o yaşayan suyu taşıyor ve bize nehirlerce de akıtıyor, döktü. Pentekost gününden itibaren Kutsal Ruh geldi. Yeni antlaşmanın özü odur aslında Kutsal Ruh'un gelişi.
Ama yeni antlaşmanın bir ikinci kademesi var. O da nasıl başlıyor? Fısıh Bayramı Tanrı'nın yeryüzünde evrensel, fiziksel bir şekilde başladığı günde kutlanacaktır. Bir yeni bir fısıh, çünkü yeni bir çıkış olacaktır. Yeni bir restorasyon olacaktır. İsrail bir daha vaat edilen topraklarına kutsal ruh ile geri gelecek ve restorasyon olacak ve 12 oymak olacak ve bu oymaklarının tahtlarında oturan 12 havari olacak. Dirilmiş havariler, dirilmiş elçiler ve dolayısıyla öne doğru bakıyoruz. Ve bu egemenlik içerisindeki etik otoriteye olan bakış açımızı etkiliyor. Etik özveri, etik alçak gönüllülük, etik çocuk gibi saf ve inanan bir alçak gönüllülükle yürümek, samimiyet. Buradan coşku geliyor ve buradan dinlenme geliyor. Ve öyle yaşayan insan, öyle hizmet eden, ayakları yıkayan, masada, sofrada hizmet eden, kiliselerde en arka planda olan işleri yapıp kardeşlerimizin ruhsal ihtiyaçlarını da kayıran, işte en büyük onlardır. İşte egemenlik geldi, ruhla geldi ve egemenlik de aynı zaman gelecektir, gelecektir, yeryüzüne gelecektir. Şimdi bu Fısıh Bayramı'nın dört kasesinden bahsettim. Bir kaseyle başlıyor ve İsrail'in Mısır'dan çıkış olayına bir giriş yapılıyor. Ve ikinci, üçüncü kaseyi gelince burada ikincisini görüyoruz. Üçüncüsüne gelince adı Kurtuluş Kasesi, fidye ile Kurtuluş Kasesi. Mısır'dan çıkış fidye ile bir kurtuluş olarak anlaşılıyordu. Bedel neydi? Her evinin bir tanrı kuzusu vardı. Her evinin bir fısıh kuzusu vardı. Ve onun kanı kapılarının süvelerine sürerler. Ve o şekilde Tanrı'nın gazabı onların evlerinin üzerine atladı. Ve içindeki ilk doğan erkek ölmedi, yaşadı ve dolayısıyla Tanrı'nın ilk doğanları oldu. Tanrı'nın fidye ile kurtardığı ilk doğan.
Ve dolayısıyla Tanrı'nın gücüyle, o da bir başka bedel mi diyelim, fidye mi diyelim, Tanrı gücünü harcadı. Ve İsrail'i Mısır'dan çıkarttı ve Kızıldeniz'den de geçirtti kuru toprak üzerinde. Fidye ile kurtuluş. Şimdi fidye ile kurtuluş kasesi bu üçüncü kase ve İsa Mesih onu kendi kanını temsil eden kase olarak kullandığını nasıl diyelim görüyoruz, yorumluyoruz. En rahat oturan odur. Yani o üçüncü kase, fidye ile kurtuluş kasesi onun kanında yeni antlaşmadır. Şimdi biz Mısır'dan çıkış 12. bölümünden Fısıh Bayramı'nın bazı başka ayrıntılarına da geçeceğiz. Mısır'dan çıkış 12. İlk Fısıh Bayramı. Musa İsrail'in bütün ileri gelenlerini çağırtarak onlara şöyle dedi. Mısır'dan çıkış 12:21. Hemen gidin, aileleriniz için kendilerinize davarlar seçip fısıh kurbanı olarak boğazlayın. Bir demet mercan köşk otu alın. Leğendeki kana batırıp kanı kapılarınızın yan ve üst sövelerine sürün. Sabah kadar kimse evinden çıkmasın. Rab Mısırlıları öldürmek için gelecek. Kapılarınızın yan ve üst sövelerindeki kanı görünce üzerinden geçecek. Ölüm saçanın evlerinize girip sizi öldürmesine izin vermeyecek. Önemlisi kan, bu kuzunun kanı ve bir demet mercan köşk otu ile bir nevi fırça gibi onu böyle sürüyor. Ve başında bir kan var, kapının başında ve yanında var. Biraz haçı andırıyor, biraz çarmıhı andırıyor. Ve o evin içerisinde sığınacaklar, çıkmayacaklar. Mesih'in kanının şemsiye altına sığının ve çıkma.
Ancak ve ancak o şekilde Rabbin gazabından kurtuluruz. Günahkarız, günahlıyız, kirliyiz, murdarız, ölüme müstahakız, cehenneme mahkumuz. Biz insanız. Biz insanız. Tanrı'ya yakın olmaktansa bizimkiler, biz cinlere yakın olduk. Şeytana yakın olduk. Dünyanın ruhu nedir? Dünyanın ruhu şeytani bir ruhtur. Çağın ruhu nedir? Çeşitli cinlerinin estirdikleri ruhlardır. Ve insanları Tanrı'dan uzaklaştırıp kör eden, sağır eden ruhlardır. Biz kirliyiz. Gazap altındayız. Kutsal bir gazap. Sadist bir gazap değil. Yok olmamız lazım ki dünya temiz olsun. Ama Rabbin kanıyla, Tanrı kuzusunun kanıyla kurtulabiliyoruz. Fidye ile o kölelik diyarından, karanlık diyarından çıkabiliyoruz. 24. ayeti. Sen ve çocuklarının kalıcı bir kural olarak bu olayı kutlayacaksınız. Rabbin size söz verdiği topraklara girdiğiniz zaman bu töreye uyacaksınız. Çocuklarınız size bu törenin anlamı nedir diye sorduklarında bu Rabbin fısıh kurbanıdır diyeceksiniz. Çünkü Rab Mısırlıları öldürürken evlerimizin üzerinden geçerek bizi bağışladı. İsrailliler eğilip tapındılar, sonra gidip Rabbin Musa ile Harun'a verdiği buyruğu eksiksiz uyguladılar. İman ve itaat bir aradadır. Biz iyi işlerimizle kurtulmuyoruz. Ama Tanrı'nın müjdesi bir şey buyuruyor. O da iman etmemiz. Kendimizi alçaltalım, günahlılığımızı bilelim, dönelim. Dünyadan Rabbe, nefsten ruha bir dönüş yapalım. Şeytandan Tanrı'ya bir dönüş yapalım. İmanın itaatı. Burada imanın itaatını yapıp da bu kurbanı sağlıyorlar, kesiyorlar, kanını kapılarının sövelerine sürüyorlar.
Gece yarısı Rab tahtında oturan Firavun'un ilk çocuğundan zindandaki tutsağın ilk çocuğuna kadar Mısır'daki bütün insanların ve hayvanların ilk doğanlarını öldürdü. O gece Firavun'la görevlileri ve bütün Mısırlılar uyandı. Büyük feryat koptu. Çünkü ölüsü olmayan ev yoktu. Şimdi bu şekilde İsrail'in ilk doğanları kurtuldu. Mısırlarınki de öldü. Ve bu şekilde bizim kurtuluşumuz bizi Tanrı'nın ilk doğanları ediyor. İlk doğanları ediyor. Kutsal Ruhun gelişiyle Pavlus bunu öğretiyor, Yakup'ta da görebiliyoruz. Kutsal Ruhun gelişiyle yeni yaratılışın ilk ürünleri oluyoruz. Sonra yeni bir dünya olacak. Yeni bir gökleri olacak. Yeni bir Yeruşalim de inecek. Yenilikler çoktur. Ama biz o yeniliklerin ilkleriyiz. İlkleriyiz. Ve dolayısıyla bu ilk doğanlar burada bize bir anlamda taşıyor. Biz fidye ile kurtulmuş yeni bir dünyanın, yeni bir yaratılışın ilkleriyiz.